Yeter artık yorulduk.
Başlayan, ardından hukuksuzluğun, adaletsizliğin ardı ardına devam ettiği bir mahkeme süreci. Bu süreçte A K P'nin yandaş medyaları ve trolleri tarafından sürekli bir haysiyet cellatlığı, sürekli bir e, linç girişimleri. Dava bittikten sonra bile devam eden görevden uzaklaştırma kararları, C H P'nin tüm Türkiye'de olduğu gibi sistematik bir şekilde yönetimlerden uzaklaştırılmaya çalışması Gömeç'te bizim de başımıza geldi. Önce Bilecik Belediye Başkanı, Çam Belediye Başkanı, Çanakkale Belediye Başkan Yardımcısı ve daha birçok örnek gibi Gazi abiyi de görevden uzaklaştırdılar. Bir delil sayılamayacak bir delil var elimizde. Hukuken delil değil ama bunu dikkate alıp açılan bir dava, delil olmayan bir davanın savcısı olmayan bir adaleti, hakimi olmayan bir e, kararını uyguladılar. <clears throat> Tabii biz ilk günden beri abdestimizden şüphemiz yok dedik. Namazımızdan da şüphemiz yoktu. Gömeç'te, Gömeç kamuoyunda A K P'li, M H P'li, İYİ Partili, H D P'li arkadaşlar Gazi abiyi bilenler. Bu çamur bize yapışmaz dedik biz hep en başından en sonuna kadar hep yanındaydık Gazi abinin. on iki ay kadar bekledik. Meclis çoğunluğumuzu kaybettik. Bu süreçte kendilerine bu çoğunluktan pay çıkarmaya çalışan arkadaşlarımız da oldu, dostlarımız da oldu. Onları da iyi tanımış olduk. Hiçbir gün ben kendi adıma bir şeye kapılmadım. Ya acaba var mıdır? Ya acaba olur mu? Buradan bir şey çıkar mı? Hiçbir gün. Buna hiçbir gün inanmadım. Ben Gazi abiyi altı yedi yaşından beri tanırım. Birlikte çok işler yaptık beraber. Hakkıydı buraya gelmek. Hakkıyla geldi belediye meclis üyeliğine. Belediye başkan yardımcılığına da hakkıyla geldi. Ve bugün burada onu yeniden görevine iade edeceğiz. Biz iade edeceğiz. Çünkü bu hakkı ona biz vermiştik. Bunu bizim elimizden almaya çalıştılar ama beceremediler. Biz bugün ona burada bu hakkını geriye vereceğiz. yirmi yıl süren bu zulümü Genel Başkanımız adalet yürüyüşüyle taçlandırdı. Şimdi de iktidar yürüyüşüyle A K P'nin bu zulmünü, bu hukuksuzluklarını, Bitireceğiz. on dört Mayıs'ta bakın buna inanın, emin olun. Çok büyük bir farkla Kemal Kılıçdaroğlu'nu on üçüncü Cumhurbaşkanı yapacağız.
Gazi abinin bu hukuksal sürecinde hep birlikte mücadele ettik. Bu mücadelenin sonucunda hak, hukuk, adalet yerini bulmuştur. Partimize ve Gömeç halkına hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler.
Belediye başkanlarım, eh, meclis üyesi arkadaşlarım, siz değerli halk, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bana burada bir gurur verdiniz. Teşekkür ediyorum.
Hak, hukuk, adalet!
Her kuruş. Kılıçlar çekildi bu bir düven.